Ne haber kardeşim? Aslında daha önce gelecektim ama baktım aile toplantısı yapıyorsunuz, rahatsız etmeyeyim dedim. Sait'le de kapıda karşılaştık. Acayip sinirliydi ha. Bana çarptı geçti gitti.
Muazzez'i bara mı götürdün sen dün?
Bak e, pek öyle denilebilir mi bilmiyorum. <laughs>
O yaşta bir kızın o tip yerlere gitmesi doğru değil. Ayrıca sana onunla görüşmeni istemediğimi söylemiştim.
Ya al bir tane daha. Abicim anlayıp dinlemeden niye saydırıyorsun ha?
Bana anladığım kısmı yeter.
Ya şu sizin sekreter yok mu? Onun kızı Sevda. Benim bir arkadaşımla çıkıyormuş.
Sevda mı? O daha çocuk.
<laughs> Ne çocuğu ya, Namık, saçmalama Allah aşkına. Bu Sevda istemiş bara gitmeyi. Ben de Muazzez'in geleceğini duydum. Dedim ki ailenin tanıdığı biri olsun yanında. Yani durum bundan ibaret.
Yani Sevda mı sürüklüyormuş Muazzez'i öyle yerlere?
Evet oğlum. Hani bilmez misin o yaştaki kızları hep hani birlikte hareket etmek isterler. Ama bilseydim bu kadar tepki göstereceğini gitmezdim. Namık, abicim iyi ki de gitmişim ha. Senin birader de aynı barda çalışıyormuş.
Sait mi barda çalışıyor?
Evet, orada çalışıyormuş. Muazzez'i görünce masaya geldi, kavga çıkardı. Ya ben pek anlamadım abi ya. Sanki böyle amcasının kızını korur gibi değil de sevgilisini korur gibi. Hani böyle kıskançlık krizine girmiş gibi.